Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ninja Legends oynuyoruz uzun bir aradan sonra. Evet, gördüğünüz üzere ben aşırı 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 ilerledim. Birazcık Robux da yatırdım. Bir şöyle göstereyim. Text'te şu Island Legends pack'ini aldım. İki defa gelişmek için. Bir de fark ettiyseniz Infinity aldım. Infinity. Ay, Infinity, Infinity diyorum. Infinity Ninjutsu kapasitesi aldım. Şöyle Inner Peace'e çıkalım. Karakterimi gördünüz. Evet. HTZ oldu bile. Hemen şuradan yapalım. Allah ekber. Değişik bir şey geldi. XQR gösteriyor. VZ. Ama işte iki kere 400 Robux için Island Legends pack'ini almamın sebebi de yani alıyordum yanlışlıkla başka bir yere şu pack'e falan filan trade'e falan değdi. O yüzden kapandı dükkan. Yani Rebirth için diyorum. Ve elementleri bitirdim gördüğünüz üzere. Evet. Elementleri Infinity sayesinde bitirdim. Ha yok, 3 tane şey Legends pack aldım galiba ben. Yani direkt işte tüm adaları alma, sadece bir kere geçerli. Rank atlayınca direkt gidiyor. Biri içinde şu morlu element için almıştım. Bir tane element için almıştım. Kolayca atlayayım diye. Sonra da işte atladım. Diğerlerini de Infinity alınca kolaylaştı. Verdiği şey bayağı iyi. Öyle aldım. Oha, havalı bir şey geldi. Elektroplazma çıkıyor. Ne yapayım ben ya? Satalım, yiyecek olmuş. Zor. Zaten son eşyalarda diyorsam 150 zordu. B gelişmiyordu. Şöyle internetim gitmiyor Allah'ım. Bir de Robux olmayanlar bu oyunu. Ha, 30 zordayız. DX'de. Aa, bakın Aldım. Ya ben çok da tipini sevmedim. Bundan bir önceki daha güzel. Ateşli ateşli böyle cehennem görüntülü. Bu. Bakın. Sizce hangisi? Beyazlı olan mı bu mu yani? Bir zahmet bu. Bu arada bunların isimlerini merak ettim. DV Double Dark Spear Focus Trident 2. Saçma sapan isimler koymuşlar. Şu isimlere bak. Dual Dark Spear Orion Trident 2. Her bir silaha üşenmeden isim koymuşlar. DV Quad 3 Blade Focus Battle Skitty 2. Bu ne? <laughs> DV 3 Blade Focus Battle Skitty 2. Neden DV ne demek ki DV? DV anlamadım. Ben bunu kullanacağım bu arada. Zaten çok az fark var arada. Hu. Hu, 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 görünmez biri. Ve bu şu an kendi VIP serverımdayım. Şimdi başka server'a gidip adam mı pataklasak yoksa direkt ranklarımızı atlayalım. En new hale gelir bir silah. Hadi bir yere yanlışlıkla basmasın.
Coming like a Hellcat.
Haydi bismillahirrahmanirrahim diyerek başlayalım. KVZ.
Hellcat. Faster. Coming like a Hellcat. Like a Hellcat.
Kaç istiyordu? Rising Shadow Eternal Ninja. Çok değişik değişik isimler var. Bu arada bu kaç istiyor? LXS. Şu an Aşırı zorlaştı. Bug'a girdi. Aşırı. LX'ye kadar geldim.
Hellcat.
Son rank için bir tane daha W şöyle binerim ama. Ama aşırı zor.
Nice tap.
Sensei W yapmak zor ya. Çünkü bir kere yaptım.
Coming like a hell.
Ta şey yani kasma alanları var ya, oralarda kasınca anca yetişebildim. Ama oralara gitmek için zıplama gerek. Zıplama şey yapmak için de bu dükkanı kapatmak gerek. Zor. Kas kolay. LXS. Tamam, geldik.
Like a Hellcat.
Evet, alıyorum. Bu ne? Skyblade Ninja Master YXZI. Evet. Evet, geldik. Oyunun en çok bilinen rakamlarından ikincisi bu. Ama bu videoda başaracağız gibime geliyor. Çok havalı aletler var. Evet. <clears throat> Zollere geldik. Daha LX'lere bile gelemedik. Kas o zaman böyle. Aşırı zor oldu arkadaşlar. Bana ne? Niye? İkisi de aynı görüntüde ama. Yıkayıp diyor. E bu son eşya. Daha ne yapabiliriz? Daha X, Z, U'ya bile düzgün gelemiyoruz. Arkadaşlar çıldıracağım, bu ne ya? Bu ne ya? Son eşyaya geldik hala. Rank atlayamıyor. Son eşya olmuş. <clears throat> Daha yeni bir Z, Y, X, Z, U'ya geldik. Büyük ihtimalle son rankı bu videoda yapamayacağız. Bakın ne biçim kasıyorum. Daha 2 Y, X, Z, O oldu. 5 Y, X, Z, O. Bir de elementlerden dolayı fiyatı az düşünün. Allah Allah. Bu video biraz uzun sürebilir arkadaşlar. Büyük ihtimal bu rankta bırakacağız. Çünkü Allah'ım yarabbim ya Resulallah'ım. Belki bu rank atlayınca ondan sonraki rank içinde kasarız ama son rank yani. Gerçekten. Çünkü şu an kastıktan sonra bu rank atladıktan sonra son eşyayı tekrar alırız. Sonra kasılma bölgesine geliriz, kasılırız. Sonra bunu alırız. Normalde son rankı da alabiliriz de şimdi tekrar son eşyayı almak için adalara çıkmak gerekiyor. Çünkü bu rank atladıktan sonra tekrardan son eşyaya geleceğim. Sonra kasılma alanında kasılıp yani dükkanı kapatmam gerek. Çünkü zıplama alacağım.
O yüzden şu sondan ikinciyi de atlarız. Sonuncusu için. Yani bilmiyorum. Neyse. Bunu da bir atlayalım bakarız. Az kaldı. Kaç rank atladık videodan beri? 1 dur yok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Normalde bu kadar ilerledim. Bu kadar, bu kadar, bu kadar, bu kadar, bu kadar, bu kadar, bu kadar. Rookie. Çarpı 8 mi? Ne anladık ben bu işten? Tamamdır. Aa dur, bu sonuncuymuş zaten. Bakın JXKZ diyor. Allah'ım. Aa tamam. Tamam o zaman yaşasın. Yapabiliriz. Yani bir ihtimal. Evet yapabiliriz son eşyayı aldığımızda. Yaşasın. Ha burada coming soon yazıyor galiba. Evet. Fıçık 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 fıçık. Fıçı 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 fıçı. Fıçı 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 fıçı. Fıçı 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 fıçı. Fa fi ho hi ya hi ya hi ho hi ya hi. Ama bu rank atladıktan sonra son eşyayı alamayacağız. <clears throat> Ya da adaları çıkarız ya, o sıkıntı değil. Rank derdimiz olmadığı sürece ben ada çıkarım. Oha bayağı aldı. Gene sonuncusuna geldik. O zaman maalesef. Bakalım görüntümüz nasıl? Oh, şeytan karakterime uygun oldu. Kırmızılı efekt. Şuradan zıplama alayım. Dur. Bir de böylece Tandıra da açılmış oldu. Tandıra'ya gidip Tandıra'daki zıplamaları alalım. Daha yardımcı olur. Ya sondan ikinci rank atlamışız. Hala Tandra'yı açıyor. Bu oyun biraz cimri ama neyse.
Ve en azından rank atladıktan sonra Tundra'dan başlayacağız. Öyle bir avantaj da var. Ay dur. Bu değildi. Çok güçlüyüm. Aşırı. Ay şarjım azaldı. Haberi bildirim geliyor ve bir şarjım azalıyor. Ay şelalenin sesi de güzelmiş. Bakın JZV JZV geliyor. Böyle birazcık kasalım. Aha YXO oldu. Evet. Birazcık vaktimizi alacak gibi. Daha 19 oldu. Ve kaç istiyordu rank? Çok yavaş. 3.2 JXKZ. O zaman ben biraz kasacağım. Ay bulamıyorum. Karıştırıyorum. Çok karmaşık. Şöyle o zaman kasalım. JZV'den sonraki şeye geldiğimizde bırakırım. Buralarda alabileceğim bir şey var mı? Çarpı 10 coins. Otosel. Allahu Ekber arkadaşlar. Gördünüz mü? Çarpı. Burada çarpı 100 satma var ve benim kastığıma Otoselle bir kastı var ya. Oha! Son rank atlıyoruz arkadaşlar. Oyunun son rankını. Arkadaşlar. Bunun için bir güzel like atarsınız değil mi? Bir güzel like. Güzel like atın ama. Hemen şöyle çaktım. Max rank. Ha, coming soon da demeyin. Achieved current most powerful rank more ranks. Ha, coming soon diyor. Ve Shadow Storm Sensei. Ha, bunun rengi de mavi. Neyse.
Hemen şuradan girip. Abi ya Allah'ım ya Rabbim şu an değişik. Değişik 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 değişik. Ay dur. Tövbe bismillah ne oluyor dedim. O zaman girip biraz kasalım. Videoyu da sonlandırırız. Çok iyiyiz be. Ve sonun aha çarpı 200'müş bir de. Aa. Sat bakalım NV. Ve Shadow Storm Sensei'yi de başar. Tipim gözükmüyor ya. Ama ya. Tipimin gözükmesi gerektir. Shadow Storm Sensei olduğumuzu biliyoruz. Şunlara bak, şunlara Allah. Bunu seçtim. Heh, değişti. Aha. Bu ranktan öyle mi yoksa? Ha değilmiş. Bunda da tipim gözüküyor. Tipim gözüken bir şey. Bu. Ah, bunda havalıyım. Zaten sondan ikinci. Hadi aman. Evet arkadaşlar bu video bu kadar. Umarım beğenmişsiniz. Bakın oyunun son rankını atladık. Son silahları aldık. Tabii şu an alamasak da. Abone olmayı, like etmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda